Bu. Bir Trundle'ım iki olsa iyi olacak.
Ben burayı nasıl oynamam lazım şimdi? Bekle, benim yordle açıp para kasmak istiyorum.
Level elli, elli gold üstüne çıkmam lazım.
Kanka iki tane aptal boş şeyim var ya. Dört mucidim. Ve Ziggs ya Blitzcrank yerine. Şöyle. Yok ya, Singed yerine normalde alması lazım da. Singed çok güçlü.
Hacı o Tristana niye duruyor lan?
Yordle para kazanmak Fuat.
Ha. Lux bulmuş kanka.
Gelecek mi?
Bilmiyorum kazanabilirsin.
Burada Orianna falan var çünkü burada sıfır gold. Ben burayı duzlayacağım ya.
Hadi dört birim yenelim. E, yeneme. Abi gerçek mi bu?
Yok, bu sıfır gold.
Aa, vur ona. Yendim. Çok yakındı.
Sıfır gold benim win streak gitti, çok kötü oldu ya.
Benim de az kalsın gidiyordu.
Seraphine çok iyi olur.
Megatron pelerini de Megatron pelerin kalabilir ya. Bence.
A P de olur gerçi bana. Mana da olur. A P gitti. Zırh alanı. O da gitti.
Megatron.
Mundo ya.
Ha, Megatron kaldı.
Mundo da gitti. Alt F dört o zaman. Yok Fuat. O zaman hırsız eldiveni atıyorum birine. İki yumrukla yumrukla işin yoksa.
Ha. Lan B C M iki oldu arkada az sikti. Eyvah dedin mi peki buna? Muhammed?
Dedik be Fuat.
Eyvah dedik.
Tristana ile ihtiyacımız yok.
Abi. E bu kötü oldu.
Niye?
Kanka nasıl alacağım? iki level B C, B C üçe gidiyorum.
Ha. üçe devam et işte.
Eşya var üstünde.
Bende iki tane Blitzcrank var. Ha, birleşmesini istemiyor musun Gargoyle?
Hayır.
Ha. Eyvah o zaman.
Oo kanka bu hakimiyeti ben kötü zamanda aldım galiba ya. Ama al- alınabilecek de kavgacı alabilirdim de.
Hoş geldiniz millet. Yeniyordum. Takım arkadaş geldi. Yine kesin.
Ben gitti benim instinct.
Çok var ya, tam yeniyordum Fuat. Takım arkadaşı geldi. Yardıma gelecekti. Gelmedi.
Oo Muhammed bu aldığım şey tr- biraz troll oldu hakimiyet.
Olur be Fuat öyle.
Lux geldi.
Bir tane aratmış mı? Az önceki bana gelen herif aratmış mı?
Aa, sıfır gold var oğlum çok fazla.
Yok.
İki tane sıfır gold yok mu?
Hurdacı oynar adam.
Yo, kazanmışlar lan golde.
Hiç sıfır gold yok mu?
otuz golda çıkmış.
Paralı asker. Oo.
Ha doğru, o paralı asker patlatmış oradan kazanmış.
Çok düşeceğim. Ben bu arada biraz troll almış olabilirim.
Olur be Fatih öyle.
Çünkü Trundle'ım
İki tane Trundle tutuyorum senin için.
benim dört Trundle olmam lazım.
Ve Blitzcrank üç içinde iki tane Blitzcrank'im var.
Eskiden üçü salsam mı lan? Bir şeyler yapsam mı acaba? Ne yapsam?
A P'in var mı? A P'in yok ki, bana A P lazım direkt.
Yok. Bunu yendim.
Geleceğim yardıma.
Olabildiğince çok birim yenmem lazım.
Bak geldim.
Lütfen benim birimlerden birileri ölmesin. Abi Ziggs öldü. Neyse iki gold.
Seni ben istersen artayım, sen erken gelip şey yapmak için.
Ne dedi lan? Ronaldo geliyor yoksa.
Ben yedi levele bastım.
Trundle iki oldu.
Bende de Trundle ikiye çok bir tane var. Bir bok
Tamam.
Oo Janna.
düştüm ya. Janna işime yarıyor.
Sen ne zaman eve gidiyorsun?
Ne?
Sen ne zaman eve gidiyorsun diyorum.
Evdeyim amına koyayım.
Aç o zaman.
Bre.
Ya da gel Zula'ya.
Megatron pelerini.
Bak beş pire almamamız lazım. O yüzden Zula girebiliriz.
Niko attı.
Ev ok mok attı Fatih. İki tane Niko attı lan. Ben ne işliyorum?
Zula giriyoruz mu Kemal? Zula mı Fortnite mı?
Orianna buldum.
Orianna bekle bir dakika ya.
Yok Fortnite yok abi, gel Zula gel ya. Vatan haini misin sen?
Götü boklu. Ulan Nehir alışkanlık yaptırdı ya bana.
Fatih ne ok istiyor mu eşya olarak?
Misklik attım.
Ok istiyor mu onu söyle.
Çok isterim.
Ya Kemal ya bugün götüm şenlendi oldu.
Ya
Götüm şenlendi. Ha,
gidip de yapabilirsin bunu yani ara sıra.
Abi yok böyle bir şey yatırıyorum falan yatak yaptım uy şey uyuma pozisyonu.
yatırıyor.
üç eşya Lux Fatih.
Uy.
Böyle de kötü oluyor ya, bacaklarım boşluğa gidiyor ya.
Kanka kılıcım falan var mı ya? Başka.
Yatağı uzattım yatak arkadaydı direkt.
Var.
Kaybediyoruz mu oğlum?
Kafamı masaya doğru çevirdim.
Fark etti Fatih artık.
Yatağa uzansan oğlum, niye uğraşıyorsun?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Olsun kardeşim oyunu koltuğu.
Yatak var kardeşim, oyuncu koltuğuna uzanıyorum.
Kemal Tuzarı biliyor işini ha.
<laughs>
Fatih bende iki tane Niko var. Çok tehlikeli.
B C üç oldu da Gargoyle birleştirdim ya. Neyse.
Abi çok trolledim. Abi var ya Muhammed.
Orianna almadın mı? Sana Orianna al demiştim.
Ha, öyle mi demiştin?
üçe gidiyordum ya Fatih. Orianna üç oynayacaktım ve Orianna'ya alsan şöyle direkt Orianna'ya dönecektim.
Ben de niye Darius duruyor burada? İşte bu sorgulanabilir.
Şimdi
Ha çok trolledim ya. Vallahi eşyaları piç ettim.
olur hatayla.
Olmaz abi. Yeniyor. Herkes yeniyor beni şu an galiba. Yendi bu da yendi.
Yok, bu benden daha güçlü.
Abi bir canlara bak. Muhammed zorluyoruz galiba ya biliyor musun?
Ha, ben zorlamayacağım da. Yo, millet güçlü be Fatih.
Bir Trundle bulup bana atarsan Trundle üç olur da eşyalar eşyalar.
Tamam tamam.
Trolledim eşya. Ne güzel eşyalar gelmişti ya. Trundle iki yap atabilirsin.
Tamam.
Benden kılıç alma ya da lan
Kılıç şojunu yapmayı düşünüyorum be Fuat.
o tamam. Nişancı yayı var. Okey tamam.
Yay. Onu da Titan yapmayı düşünüyordum tam. <laughs> Şaka yapıyorum.
Oo yayı bana atman lazım.
Tamam tamam.
otuz golda düştüm de. Bilmiyorum.
İki Nikon var Fuat. Orianna üç oynayacağız diyorum sana hala. Darius üç, Twisted Fate üç.
Aha patlattı. O adam on iki lose streak şeyi ya. Oo. Ne patlatamaz. Patlatamaz.
Emin misin?
Patlatamaz yok yok. Yani yanımdan hakimiyet de üç gol.
İyi. Vur oğlum. Ben hala Seraphine bulamadım.
İnşallah bulursun.
İnşallah tabii. Güzel eşya oyun kazandırır ya buradan. Zevkteki A P'yi istiyorum. Rabadon için. Ekko'daki manayı istiyorum. Ne yapacağım?
Hoş yapabilirim Trundle'a ya.
Hoş ne lan?
Değil mi?
Ha olur ya.
Mantıklı.
Ay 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 A P gitti. Mana benim Fuat.
Bana senin mi?
Ha.
E ben ne yapacağım?
Sen yumruğu al Fuat, sen takılırsın.
Kanka çok kötü oldu. Şu an bana onu vermemek. Neyse dur bakalım.
Ya İkbal gelir sana Ekko tutayım mı istiyor musun?
Tut tut. Niye Darius tutuyorum ben? Darius yerine kimi koyabilirim? Daha iyi birini kesinlikle koyabilirim. Biraz yok.
Bir dakika ya. Çok kafam karıştı, bir dakika.
Bulut geldi de.
Yone'yi ikiledi ya o sonuncu. O sanki
Lux'ına bak.
onu dedim sana daha demin.
altı akademi mi bu? Se do, se altı akademi.
Bu iki saattir böyle falan.
Ay bu vurdum kafasına lan. Ama kanka şey ka- kafa atmaya da neydi neyse.
Uf, patladı. Yone ikiledi, patlattı kanka. Takım arkadaşı da yapmış.
Bir de sekiz level elli gold'dan patlattı.
Ha.
Kazandılar.
Oraya da üşüyeceğiz.
Evet kazandı. Ne Orianna nereye üçlüyorsun ya? Kanka bok gibi geldi. Bok gibi geldi. Muhammed kaybettik.
Bekle.
Seraphine geldi.
X P aldığında fazladan üç X P daha kazanırsın ne demek Fuat?
E, yedi X P alıyorsun yani.
Tamam. Bitti oyun. Böyle bir şey yokmuş Fuat.
E, bir tane daha Seraphine buldum. Seraphine ikiye atıyorum sana.
At at. Seri attım.
Seraphine iki. Seraphine iki nasıl yaptım o? altı levelde Seraphine iki yaptım.
Ben dokuz da öyle.
Bana Trundle bul Muhammed. Yoksa çok fena bir... E, Ekko, Ekko ve Trundle ikileyip at bana. B C'yi sat.
Lan B C ben oynuyordum.
Ha, ha tamam.
<laughs> Sattım.
Tamam.
Ben on level'e gidiyorum Fuat. Baktım dokuz level'de fayda yok.
Bana emanet de. Bak herifler neler bulmuş. Bana gelen de otomatik ruhu aldım ben.
Ya ne istiyorsun Fuat?
Rollendim Muhammed. Adeta.
Benim tam keşf olup bir sürü eşya düşürmem lazım Fuat.
Sen gelmiyor musun?
Benim takım arkadaşı geliyor.
Aa, Muhammed çok çok fena lose alabiliriz bu maçı ya. Neyse ki herkes güçlü.
Takım arkadaşı geldi ve kaybettim herhalde Fuat. Ne yapacağız bu işi? Yok, kazandım.
Yok kazanıyor. Bir de bunu kesebilecek misin?
Niye kesemeyeyim Fuat?
Kesemeyeceğim.
O şey tekrar doğacak.
Yavaş doğuyor.
Doğru lan artık.
Çat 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 böyle.
Çok çok. İki kişiyle yendim Fuat.
Ben altı level sıfır oldum. <laughs>
Hı.
Trolledik. Eşyalar bokum gibi.
Hmm.
Umurumda değil.
Lan altı level sıfır gold biraz az sanki.
Biraz az tabii.
Çok az az ama çok fazla az değil Fuat.
Ezreal, Ezreal yani değiştirmek için mi?
Hı hı. Orianna bulamadım hala.
Mana atarım sana. A P.
Bir sürü eldivenim var.
A P var mı?
A P yok. Bir sürü, bir sürü eldivenim var.
Mana istiyor musun hala?
Mana at hadi. Ama Trundle iki ile lütfen.
Bekle. Trundle yok ki. Fuat, Rabadon yapamadım, ne yapacağız? Morello mu atayım sana aşağı?
Olur. Yo şey at. Ser Seraf at.
Baş melek.
Baş melek pardon.
E, manaya atamayacağım, sen bilirsin Fuat.
Boş ver. Atma. Çok çok güçsüzüm ben var ya, aşırı güçsüzüm şu an.
Millet Jace'le falan oynuyor Fuat. Jace, Kayısı iki falan.
Ben ben Trundle iki ile ben Trundle iki ile oynuyorum.
Yone iki falan. Bu çok güçlü.
Eşya düşürdü herifin şeyi.
Bu dediğin gibi o tight yırtan bayağı güçlü Fuat. Bunları yenemeyiz.
Ha yeniyordum lan bu herife. dokuz level adamı yeniyordum. Herif iki eşya düşürdü kanka şeyden, fight'tan.
Benim de dediğim gibi tam genç bulmam lazım.
Aa çok kötü oyun. Sonuncu bile olabilir. Hatta sonuncuyuz bence bu arada. Trundle at, at. Bana iki Trundle da ayrı ayrı atabilirsin bu arada şu an.
Olur. Bir dakika Fuat.
At öyle at.
Bir saniye beklersen şurayı düzenleyip geliyorum.
Hadi El Fatiha. Anan adını. Oh shit. Bu ne? Kanka Kayısı üç var.
Ne? Ne diyorsun lan?
Kayısı üç var. <laughs>
Nerede?
Ee, tight yırtanlarda.
sekiz atılgan bir de.
Önemli mi sence sekiz atılgan olup olmaması?
<laughs> Abi.
Biraz erken yapmadılar mı ya? Biraz çok Niko atmış galiba.
Ha.
Biz de işte Trundle üç yaptım ben. Gayet iyi.
Daha ne istiyorsun Fuat?
Abi daha ne isteyebilirim ki? Ebedi Kılıç Trundle falan yapıyorum yoklukta.
Sen de buldun da buluyorsun Fuat.
Tabii haklısın.
Tabii haklıyım da.
Ezreal'ım olmadığı için şeyi açamıyorum. Alt turdacı.
O da.
Nefis değil mi? Ne? Çok güzel.
Ay otomatik koydu.
Gerçekten çok iyi.
Kafana vurayım oyun.
Herkes çok güçlü Muhammed. Öyle bir sıkıntımız var.
Bunun zaten farkındayım Fuat.
Vur Trundle bakayım nasıl vuruyor. Trundle iyi vuruyor lan.
Yok iyi vuramıyormuş tamam.
Lulu ikiyi niye sattım ya? Aa.
<laughs> Muhammed. İkinci olursak iyidir ama ikinci de olamayacağız. Maalesef.
Luz ya. Direkt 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 direkt.
Üçüncüyüz.
Reis istiyorum.
İnşallah alırız.
Reis alırsam çok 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 iyi olacak.
Kefaret falan alabilirim belki.
Lütfen Reis, lütfen Reis, lütfen Reis.
Evet, Zorting'e.
Oo.
Ben tek Jace'e level iki yapacağım değil mi?
Aa, Rabadon, Rabadon.
Öyle. Zaten maçı kazandı şu. Şunlar birinci.
Evet.
Ama dedim abi servete servetle paralı asker oynuyor herif yani. Ay, çok belliydi bir şeyler olacağı da. Oldu da zaten.
Yani Fuat oldu evet. Olduğunun farkındayız zaten.
Ben de Ezreal arıyorum.
Olur mu Fuat, atayım mı istiyor musun? İkileyecektim ben de güya.
Ezreal. Sen, sen, sen güçlüsün lan aslında. Bir şeyleri bulsan güçleneceksin de.
Evet. Onun, onun da farkındayım be Fuat.
Güzel. Farkında olmak iyidir. Ben niye beş hurdacıyım? Mesela bu Ziggs niye duruyor? Ziggs yerine bir şeyler koyabilir. Kanka da
Baş melek kimin Fuat peki orada?
Kayısı üç bana geldi. Zıng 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 zıng.
Yendin Fuat.
<laughs>
Niye yenemeyesin ki?
Adam bir de arkada Nikos duruyor ha. Hani şey. O biraz sıkıntı tabii. Oyunda dokuz level olmayan var mı? Ben varım galiba bir tek.
Oğlum niye <laughs> böyle oldu lan? Millet niye bu kadar güçlü?
Jace tut onu da üç yapacağım.
Reis tut.
Ne?
Ben de diyorum niye Reis bulamıyorum dokuz levelde?
Allah Allah. Öte Ekko atsana bana bir tane. Ekko yok.
Ekko yok ki Fuat, nerede Ekko?
Bana bir Ekko bul ya.
Fuat oğlum Fuat senin için.
Bana hadi. Bana bir Ekko.
Ben Jace falan bulsam güçleneceğim de.
Güçlenmeyeceksin. <laughs> Peki.
Yok güçleneceğim.
Bana bir Ekko.
Yok gelmedi.
Şey at. Ezreal'ı atsana.
Yok ki atma şeyim.
Nasıl yok ya? Allah Allah.
Yokmuş lan, nasıl yok, ben de şaşırdım Fuat.
Benim de hiçbir şeyin yok benim. Bak bak bu da Trundle carry. <clears throat> İkimizin kaderi de. Cem bu Fernando bunun arkadaşında Kayısı üç var o. <laughs> Yardıma geliyor. <laughs> Bro.
Oriana'dan bir Fuat dokuz levelde ne diyor bu işe? Elendiler.
İyi lan üçüncü olduk.
Ama biz niye bir gol şeye düştük? Allah.
Başarı ama değil mi üçüncü olmak? Bence başarı bu lobide.
Mesela break, evet bence de Fuat. O Titan'dan biraz güçlü çıktı.
Çok paralı asker var ya. Bu niye böyle?
Bir de hepsi çok iş yaptı. Bir tane Trundle buldum. Pat istiyor musun?
Maalesef hayır.
Var Jace bulup ne zaman açacağım bana? Niye Jace yok kanka? Bu herif cidden üçlüyor mu?
Yani cidden e, e, Galio üçe gidiyorlar. Aa lan bir tane kalmış Galio üçe.
Aa.
Jace üçe de gidiyor. Galio üç Jace üç deniyor.
Galio tutayım mı?
Tutma tutma üçlesinler kanka. Boş ver. Öleceğiz lan zaten <laughs> sonraki tut tutsan da. Bari yapsın da izleyek şunu.
Kanka gelmiyor.
Fedai açmayı deneyeyim. Stick nerede kötü yerde? Ha Ekko, Ekko üç yaptım, harikayım ama.
Sen çok iyisin Fuat. Al Ezreal'ı atıyorum.
Vallahi müthişim.
İstiyor musun?
Ha, buldum buldum. Ben güçlüyüm bu arada şu an. Bak board'um iyi şu an benim de.
Galio da üçledi.
Aa Galio üç de yaptı.
E, ikisi sadece ikisi kaldı. Karşıma geldi Fuat. Ne diyorsun? Yendim mi?
<laughs> Kanka.
Yendim bu arada.
Bak izle bak Kayısı izle.
Bence yendim.
Kafana otur derim. Yendim Muhammed yendim. Geliyorum yardıma.
Kim?
Hop hakimiyetten de iki gol aldım.
İkinci olamadık ya.
Tam zamanı. Şunu izleyelim biraz daha izleyelim. Son fight'ı izlemek istiyorum.
İzleyelim hadi. İzlemeye devam ki. İki kişi abi.
Vay be bunu da gördük ya. İnanamıyorum.
Hıyar herif ya.
<laughs> F F verdiler. Ah.
Ben kaydedeyim maçı.